Merhaba arkadaşlar. on beş Ekim iki bin yirmi Perşembe Ankara ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak dokuz, on bir, üç, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi ile ikiyi ilave edebilir. İkinci ayak yedi, iki, on, on bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, dört, beşi ilave edebilir. Üçüncü ayakta dört numara Silent Brothers Gökhan Kocakaya ile tek olur. Üçüncü ayakta dört numara tekimizdir. Beşinci ayak iki, altı, üç. Pardon, dördüncü ayak iki, altı, üç. Beşinci ayak dokuz, altı. Son ayak dört, beş, iki, bir. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on dört, altı, on üç ilave edebilir. Ankara ikinci altılı ganyan tahminim de bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.